Borsada haftanın ilk gününde 7 Nisan Pazartesi günü 9050 puana kadar geriledi. Borsa daha sonra %0.29'luk artışla 9407 puandan günü tamamladı. BIST 100 endeksinde net alım vardı. BIST 100 endeksinde net alım 6 milyar 829 milyon 380 bin lira olarak gerçekleşti. BIST 30'da 5 milyar 864 milyon 117 bin liralık net alım oldu. Tüm hisselerde borsanın tamamında 7 Nisan günü 2 milyar 850 milyon 988 bin liralık net alım gerçekleşmiş oldu. Gelin en çok işlem farkı pozitif olan, net alımın en yüksek olduğu, yani para girişinin en yüksek olduğu hisseler hangileriymiş 7 Nisan Pazartesi günü birlikte bakalım. Türk Hava Yolları net aktif farkı 1 milyar 133 milyon 468 bin lira Türk Hava Yolları'nda. Koç Holding'de 615 milyon 686 bin lira. Akbank'ta 557 milyon 535 bin lira. İşçi'de 460 milyon 931 bin lira. BİM'de 438 milyon 618 bin lira. Garanti Bankası'nda 389 milyon 111 bin lira. Yapı Kredi Bankası'nda 337 milyon 999 bin lira. Turkcell'de 254 milyon 334 bin lira. Tekfen Holding'de 250 milyon 266 bin lira. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda ise 228 milyon 40 bin liralık net işlem farkı pozitif olarak gerçekleşti. Yani para girişi oldu 7 Nisan Pazartesi günü.